Düsseldorf Alevi Kültür Merkezi'nin cemevinde, cem odasında bir muhabbet eyledik. 93 yılından bu zamana kadar süren yolculuğumuzun emektarlarını, süren yolculuğumuzun kurucularını, mihenk taşlarını yol televizyon ekranlarımızda sizlere tanıtmaya çalıştık. İşte her zaman söylediğimiz gibi bu yol ulu ama bu yolu ulu kılan da taliplerin, bu yolu ulu kılan da bu yolun gönüldaşlarının vermiş olduğu hizmetler çok çok önemli. Nereden nereye geldik? Dün hamam yerlerinin o taşlarını, zor taşlarını kırarak aylarca süren çalışmalardan bugün bizlere yakışan, Düsseldorf'taki yaşayan Alevilere, Alevi toplumuna yakışan böyle görkemli binaları alacak aşamaya geldik. Birdenbire kolay olmadı tabii. İşte duydunuz, büyüklerimiz anlattı. Bizler o sorunları, bizler o geliş aşamalarını, bizler o zorlukları yaşayarak bugünlere geldik. Ne mutlu bugünlere gelirken hizmet veren canlara. Tabii bugünlere geldik. O canlarımız, büyüklerimiz bu hizmet bayrağını taşıdılar, bugünlere getirdiler. Ve bugün de hizmet bayrağını yine bir genç başkanımız, Müslüm Polat başkanımız alıp ileriye doğru götürmeye devam ediyor. Evet sevgili Müslüm Başkanım, ya ne mutlu. Aslında ben böyle güzellikleri gördüğüm zaman her zaman mutlu oluyorum. Her gittiğimiz yerde sevgili Hasan Subaşı yoldaşım da inanın ki bizi mutlu kılan görüntü bu. Evlerine konuk olduğumuzda o anlattıkları, bizi kapılarda yani 300 metre, 500 metre ön tarafta bizi karşılamak için gelen o takım elbisesini giymiş, kravatını takmış, işte böyle gönüldaşlarımızın, büyüklerimizin, kurucularımızı karşımıza gördüğümüzde seviniyoruz. Ne mutlu sana. Düsseldorf Alevi Kültür Merkezi'nin kurucuları da çok fazla. Ve biz onlara tekrar bir kez daha uzun ömürler diliyoruz, sağlıklı ömürler diliyoruz. Seni de bir tanıyalım başkanım. Yani şimdi bir de seni de tanıyalım. Gerçi bizler tanıyoruz ama en azından bizi izleyen izleyicilerimiz Müslüm Polat başkanımızı da tanısın. Nerelidir? Kaç yılında Almanya'ya geldiniz? İşte Alevi örgütlenmesiyle ilişkilerinizi falan şöyle bir geçmişten bu zamana kadar sizinle de bir yolculuk yapalım.
Peki, teşekkür ederim Metin abi. Öncelikle Yol TV'ye hoş geldin diyorum. Sevgili Hasan yoldaşımız Hasan Subaşı'ya, size ve Yol TV emektarlarına. Ben adım Müslüm Polat, Erzincanlıyım, Tercanlıyım. Tercan'ın Kızılcak köyündenim. Ama 1966 yılından beri İstanbul'da büyüdük. 9 Eylül Üniversitesi Otelcilik ve İşletmecilik Yüksekokulu mezunuyum ben. Üniversiteyi son senesinde eşimle tanıştım. Eşim Almanya'da yaşayan gurbetçi bir ailenin kızı. Yani tabiri caizse ithal damat derler bizlere. Evet. <laughs> İthal damat olarak geldik buraya.
Üniversite son sınıfındaydım. Askerliği de yaptıktan sonra buraya geldik. Daha sonra burada bir süre basit işler yaptıktan sonra taksi ehliyeti yaptım ben ve taksiciliğe başladım. O süre çarpında sanırım yanılmıyorsam sene 1994'te herhalde. İşte çevremizde tanıdığımız, daha da o zamanlar birçok kişi de tanımıyoruz tabii. Rahmetli kayınpederimin çevresiyle tanıştık. İşte bunlardan biri Kazım amcamızdır, işte Ali Rıza Karabulut'tur. Yani burada gördüğünüz tüm emektarlarımız, Zeynep ablamızdır. Onlarla tanıştık. Bir gün bir haber geldi de Düsseldorf'ta bir Alevi kültür merkezi kurma çalışmaları var. O zaman da adını da Pir Sanat koymuşlardı. Daha koyulmamış daha doğrusu. Biz gittik o gün bir yanılmıyorsam Holthausen'da bir birahanenin kelasında bir toplantıydı. Gittik, işte biri bir yandan çekiyor, Müslüm bak böyle bir şey yapıyoruz, sen üniversite mezunusun. O zaman sağ olsunlar okumuş gençlere daha çok şimdi de değer veriliyorlar, yanlış kelime kullanmayayım. Bize değer verdiler. Sizler işte gelin işte ön ayak olun, işte okumuş gençlersiniz, işte Yaşar Yorulmaz da vardı o zaman da aynı şekilde. O da bize bir dönem NRW Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yaptı. O zaman pek aktif olamadık. Bir dinlemekle geçti o gün. Daha sonra kurulduğunu duyduk Alevi Kültür Merkezi'nin. Yanılmıyorsam bir sene sonra ben de katılmaya başladım. Yani bir sene gecikmeyle kurucu üyelik şeyini <laughs> kaybettik. İşte burada gördüğünüz büyüklerimizin, ablalarımızın elinde büyüdük, yetiştik. Görev verdikleri zaman geldik, görevimizi yaptık. Onlara elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Zaman geldi, dediler ki artık sıra sende, buyur geç sen yap dediler. Biz de görevden kaçmadık, görevi aldık, bugünlere getirdik. İşte inşallah bizden önce bu işe emek vermiş amcalarımız, abilerimiz, ablalarımızın yaptıkları çalışmaları biz daha ileri seviyeye götürmek amacıyla buradayız.
Tabii Tabii sevgili başkanım, yani aslında bir başkanın ki ben de işte Köln Alevi Kültür Merkezi'nde başkanlık yaptığım için iyi biliyorum.
Kısaca böyle.
Aslında başkanların en büyük destekçileri bu işin kurucuları.
Evet.
Geçmişten bu zamana emek veren insanlar.
Kesinlikle.
Yani Düsseldorf'ta kurucularımız hatta çok fazla. Ve bunlar çok iyi olan bir şey var. Hiçbir zaman derneklerini terk edip gitmemişler. Sürekli burada kalmışlar. Kim gelirse gelsin onlara destek olmuşlar.
Çok doğru, evet.
Yani biraz o konuda neler söylemek istersin?
Şimdi çok dediğiniz çok doğru gerçekten. Burada özellikle burada bulunan canlarımız ve burada bulunmayan birkaç canımız daha var. Amcalarımız, ablalarımız. Onlar işleri dolayısıyla burada ya da rahatsızlıkları dolayısıyla bulunamadılar. Onlar gerçekten buradan hiçbir zaman ayrılmadılar. Ben kendim mesela bir dönem bir küskünlük yaşadık. Küskünlük derken şöyle, biliyorsunuz her şehirde birkaç Alevi derneği birden kurmaya başlayınca biz de bir tepki olarak istifa ettik. Dedik ki Düsseldorf'ta ne zaman tek bir dernek kurulursa biz o zaman tekrar gelip üye olacağız. Ya, yanılmıyorsam bir iki sene bir uzak durduk. Daha sonra tekrar geldik, üye olduk.
O dernekler gene duruyordu ama pasif bir şekilde duruyorlardı ama tek aktif dernek burasıydı. O zaman Alevi Kültür Merkezi Düsseldorf'tu ismi. Daha sonra bunu biz işte yanılmıyorsam 4 yıl oluyor herhalde. Düsseldorf Cemevi ya da Alevitische Gemeinde Düsseldorf olarak düzelttik ismini. Tek bir isim Almanya'da olsun diye bütün derneklerimizin. Burada duran amcalarımız hiçbir zaman terk etmediler. Bizlere örnek oldular ve birlikteliği sağlamak amacıyla da hem bize destek oldu hem ev ev kapı kapı dolaşıp gerçekten büyük bir emek sarf ederek bugünlere gelmemizi sağladılar. Ben onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, ellerinden öpüyorum. Düsseldorf'ta birlikteliği sağladıkları için, Düsseldorf Cemevi'nin bu hale gelmesine ön ayak oldukları için, böyle güzel bir yeri topluma, Alevi insanlarına, Alevi toplumuna kavuşturdukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu binanın alınması konusunda Yani biliyorum çok büyük çalışmalar yürütüldü.
Evet.
Dediğiniz gibi bu arkamızda yürekleri genç delikanlılarımızın kapı kapı gezmesi.
Evet.
Aynı zamanda demin de söyledik, bir kadın başkanımız olan Canan Sarı Başkanımızın gezmesi, sen o dönem ikinci başkandın, yönetimin gezmesi, önderlik etmesi de tabii bu takdire şayan bir çalışma.
Kesinlikle. Şimdi bundan önceki dönemlerde iki dönem, son dönem haricinde iki dönem başka başkan abilerimizin eşliğinde yönetimlerde bulunmuştum. Canan Hanım'la beraber yaklaşık bir 6 yıl beraber çalıştık. Gerçekten büyük emekleri oldu bu dernekte. Ondan da çok şey öğrendik. Biz de kendisine umarım bir şeyler bizlerden o da öğrenmiştir. Ben de kendisinden çok şey öğrendim. Beraber el ele verdik. Cemevimizi bugünlere getirdik. Gerçekten bu cemevinin alınmasında da büyük katkısı, büyük cesaret örneği gösterdi. Aynı zamanda sırf Canan Hanım değil, o dönem yönetimde bulunan işte
Cemal Büyük.
Cemal Büyük, Kıymet Cenan, Melek, Doğan, daha ismi şu anda aklıma gelmeyen canlarımız var.
Hassas.
Evet, maalesef yanlış anlamasınlar. <laughs> İşte amcalarım zaten hepsi buradayız zaten.
Tabii.
Ben bir örnek vereceğim. Kusura bakmayın, zamanınızı alacağım ama bu cemevinin alınırken işte bağış toplayacaktık. Bağış kampanyası başlattık. İnanın işverenlerimizden daha çok burada bulunan amcalarımız, ablalarımız, emeklilerimiz emeklilik paralarını getirdiler, koydular. Kimisi 3.000 verdi, kimisi 5.000 verdi. Bir amcamızı unutmuyorum ben, hiç unutamadım da zaten. İzne gidecekti. Maddi durumu da iyi olmayan bir amcamız. İzin parasını getirdi koydu, dedi, bu da benden. Mustafa amcamız. O 2 sene izne gitmedi, biliyorum yani. Çok yakından tanıdığım için 2 sene gitmedi. O izin parasını getirdi koydu. İşte buradaki emekli amcalar hepsi emekli. Öyle çok büyük gelirleri olan insanlar değiller. Ama bizim işverenlerimiz daha sonra katkı verdiler ama buranın alınmasına gerçekten işte burada bulunanların büyük katkısı var.
Büyük fedakarlık örnekleri göstererek kimisi 3000, kimisi 5000, kimisi 7000, kimisi 500 euro, kimisi 1000 euro ellerinden geldikçe katkıda bulundular. Yani bu cemevi ayakta duruyorsa gerçekten buradaki insanların sayesinde. Hakkı yürümüş amcalarımız var. Onları da ben ismini burada anmak istiyorum. Hüseyin Bozak, İsmail Tokyürek amcalarımız, Mehmet Karasu amcamız. Onların da gerçekten büyük katkıları var. Onlar da hakkı yürüdü. Onları da saygıyla burada anıyoruz.
Devirleri daim olsun.
Devirleri daim olsun diyoruz, evet.
Başkan, son olarak da bir mesajınızı alalım o zaman sizin.
Ben mesaj vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Biz hep yöneticiler suçlamayı çok kolay yapıyoruz. Diyoruz ki gençlerimizi buralara çekemiyoruz, gençlerimiz niye gelmiyor? Biz hatayı da biraz kendimize aramalıyız aslında. Biz gençlerimiz için ne yapıyoruz? Onlara ne sunuyoruz ki gençleri buraya gelmesini bekliyoruz. Demek ki bizim çalışma sistemimizi, çalışma yöntemlerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Gençlere yönelik çok daha fazla aktivite koymamız gerekiyor. Onları bilgilendirici, onları yönlendirici çalışmalar yapmamız gerekiyor. Biz bundan sonra bu amaçla çalışmaya başlayacağız. İşte sizler de biliyorsunuz mesela çocuklarımız bu cemevlerine geldikleri zaman oynayacakları hiçbir alan yoktu. Bizim cemevimize şimdi bir çocuk parkı hizmeti açtık. Çocuklarımız geldiğinde hem aileleri rahat rahat burada vakit geçirebilecekler, aktivitelere katılabilecekler. Çocuklarımız da sıkılmadan rahat rahat, gönlünce rahatlıkla oynayabilecekler. Bunu gençlerimiz için de düşünüyoruz. Gençlerimiz için de burada neler yapabiliriz, ona uğraşıyoruz şu anda. Amcalarımıza, büyüklerimize, ablalarımıza bir fikir alışverişinde bulunacağız. Neyi eksik yapıyoruz, neyi doğru yapmamız lazım. İnşallah inanıyorum ki gençlerimiz de buraya gelmesi için bir şeyler yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Yol TV izleyicileri, dediğimiz gibi bugün bir muhabbet eyledik. Bu muhabbette de iyi ki muhabbet eyledik, güzellikleri yakaladık, güzellikleri anlattılar, zorlukları anlattılar. Kurucularımız, emektarlarımız, yürekleri genç, kendileri genç, genç delikanlılar, genç kızlar ki ben onları her zaman öyle görüyorum. Onların çünkü yürekleri her zaman genç. Genç olmamış olsaydı diğer emekliler gibi dışarıda kahve köşelerinde, dışarıda parklarda gezerlerdi, derneklere gelmezlerdi. Ama bunlar kurucusu olduğu derneklerini her şartlar altında koruyarak bir ananın babanın evladına vermiş olduğu sevgiyi derneklerine vererek bugün derneklerini bu seviyeye getirmesini çok iyi bildiler. Ben bu emek veren genç delikanlılarımızı, genç kızlarımızı diyeyim, hepsini yüreklerinden öpüyorum, ellerinden öpüyorum. Onların ellerine, yüreklerine sağlık, emeklerine sağlık. Her zaman içinde dediğimiz gibi bizim şiarımızdır bu. Onlara uzun, sağlıklı, mutlu bir yaşantı diliyorum.